Ya abi depremzede kardeşlerimizi unutmayalım ya. Ya Hatay'da su yok, Adıyaman'da su yok, hala su yok ya, bu sorunlar niye çözülmüyor? Meral Akşener ne zaman altılı masayı bırakmış? Altılı masa beşli oldu. Beşli masa oldu resmen. Kılıçdaroğlu aday olmasın. Yok yok, Kılıçdaroğlu aday olmaz ya, sanmam. Adaylar hep 60 yaş üstü. Resmen dedeler yarışıyor. Gerçekten dedeler yarışıyor. Bak abi gündem çok hızlı değişiyor, yetişemiyoruz ki. Lan gündeme yetişemiyoruz. Gündem çok hızlı değişiyor ya. Ulan bizdeki futbola bak, hala ırkçılık ya. Sene 2023 hala ırkçılık ya. Yuh ya. Ülkede sürekli gündem değişiyor abi. Depremi unutturmak için mi yapıyorlar? Ne yapıyor bunlar ya? Vay be. Ülkeye bak. Birbirimize fırlatacak suyumuz var da depremde de kardeşlerimize verecek bir yudum suyumuz yok. Madem o kadar yürekli, suyu oraya gönderelim. Depremi unutmayalım. Depremzedeleri unutmayalım abi, unutmayalım. De biz depremzede kardeşlerimizi unutmayalım. Gündem değişirse değişsin. Biz ev sahipleri kiraları gene uçurmuş. Allah belanızı, siz de ayrı bir dersiniz zaten.